Arkadaşlar selam. Bugün pijamalarlayım, ev kombini. Dışarı çıkacağım. Önce spora gideceğim. Çok acelem var. Acil hazırlanmamız gerekiyor. Hadi şu pijamalardan bir kurtulalım. Evet, üstümüzü değiştirdik. Böyle bir kombin yaptık arkadaşlar. Ben kahveyle siyah uyumunu çok seviyorum. Harika. Şöyle altıma da çizmeleri giydim. Gözükmüyor tabii şu anda. Şöyle uzun çizmeler mevcut. Bu şekilde. Şimdi bir bronzing yapalım. Yüzümüz bir ışıltılansın. Çıkalım arkadaşlar. <clears throat> Şu çok güzel. Evet, açtık. Şöyle. Şöyle bir renk. Cilt bazımı ayarlamıştım öncesinden. Acelem olduğu için. Şöyle. Çok iyi. Renge bakar mısınız? Hemen renk veriyor. Harika. Şöyle dağıtıyorum. Şöyle de buraya da dağıtıyorum. Aşırı olmasına gerek yok. Bu şekilde bir görüntü yetecektir bize. Şöyle. Bir de ben üstüne şu şeftali